Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda normal konseptimizin dışında farklı bir konseptle birlikteyim. Sürekli futboldan bahsediyorum ama bugün futbol bilgimi test edeceğiz. Bakalım kendimi övdüğüm kadar futbol bilgim iyi mi? Bugün bunu görmüş olacağız. Ben kendime güveniyorum, o yüzden sıkıntı yok. Sizler de eşlik edebilirsiniz ben çözerken soruları. iki üç gündür video atamadım. Normal tempomuzun dışına çıktım biraz. Ama en son yayınladığım bölüm pazar günüydü. Pazar günü hasta olduğumu söylemiştim ve biraz ağır olarak atlattım hastalığı. O yüzden atamadım, kusura bakmayın ama şimdi daha güçlü geriye dönme vakti. Zaten bellidir konuşmamdan da hasta olduğum, yani böyle bir enerji düşüklüğü var da yansıtmamaya çalışıyorum pek fazla. Şimdiden videoyu beğeni atıp yorum atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu kulübü bilmezseniz olmaz. İlk önce aklınıza Real Madrid geldiğini biliyorum fakat Villarreal. Bu konuda iyiyimdir. Logoları falan dikkatliyimdir. Bu Fiorentina kesinlikle eminim. Hızlı cevap verdim, hızlı cevap verdim. Şöyle yapayım, bir dahakilerde daha yavaş cevap vereyim ki sizler de tahmin yürütebilin. Oo, bu kimdi lan? Böyle çok tanıdık geliyor ama çıkınca muhtemelen kim olduğunu anlayacağım. Everton mu? Asla aklıma gelmezmiş bu arada. Bu Stuttgart. Bak yine hızlı hızlı söyledim ya. Size fırsat tanıyamadım. Belli yani Arma'dan. Şimdi patlıyormuşum. Ha, şimdi bu logo kim? Bu kesin Almanya'dan biri. Chelsea Chelsea demeyeceğim. Yeşil çünkü. Yeşil olduğu için Sporting Lisbon'muş ya. Tüh. Aa, bunu bilirsiniz. Bilirsiniz, son saniyeye kadar bekleyeceğim. Bu kralın takımı, yani Real Madrid, hayallerimizi süsleyen takım. Ne? Nasıl ya? Ulan şok geçirdim. Ha, bunu da bilirsiniz. Büyük bir kulüp kendisi. İngiltere'de Manchester City. Ulan bak bu kral taşları bizi fena Tonga'ya getiriyor. Sıkıntı. Bu, bunu da bekliyorum. Cevap verin, bunu da biliyorum. Bu da şu anda kendisi Blackburn Rovers, söyleyeyim de süre bitiyordu. Championship'te falan olması lazım İngiliz kulübü. Tamam, bu Real Madrid. Bunda da patlamayız herhalde. Bütün taşlarda aklıma hep Real Madrid geliyor doğal olarak. Ama bu kesin Real Madrid yani. Sonunda bir kere daha patlamadan bilebildik. Bunu da biliyorum, eminim. Renklerden yürüyebilirsiniz. Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk. Bildik. Yine bildik. Bu arada hiç izlemedim videoları ya. O yüzden zaten tepkimden anlarsınız. Şaşırdım çok fena. Bu da İtalyan ekibi. Hatta Merih Demiral oynuyor. Atalanta.
Güzel gidiyoruz. Şu anda bizim oynadığımız kulüp, FIFA oyuncu kariyerinde oynadığımız kulüp Chelsea. Kral şu asalete bakar mısın ya? Zaten belli aslında ateş püskürtmesi falan filan. Bu kimdi lan? Bir an Eskişehir diye isim geldi var ya, niye bilmiyorum da. Kimdi bu? Düsseldorf diye isim geldi. Hiç alakası yokmuş ama Almanya kulüpleri. Benzer, yakınlık var. O iyice zorlaşmaya başladı. Bu kim? Bu da İngiltere'den biriydi sanki yanılmıyorsam. Championship'ten falan olabilir diye düşünüyorum. Ama tam emin değilim. Hiç alakası yokmuş yani. Rennes'miş. Ha, bu da kolay. Portekiz ekibi kendisi. Türk takımlarının baş belalısı diyebilirim bu takım için. Benfica. Son anda söyledim bu arada. Oğlum bu ne ya? Bütün hepsini bu taçları gördüğüm an Real Madrid'i yapıştırasım geliyor. Aklıma gelmiyor ki başka taçlı ekip Real Madrid'den başka. Bilemedim bunu da. Var ya, hayatım boyunca hiç dikkat etmemişimdir Sociedad'da taç olduğunu. Bu da İngiltere'den bir takım. Derby. Derby City miydi? Öyle bir şeydi ama Derby ismi. Derby County'ymiş.
How many questions have you got right?
Bu takımı da bilirsiniz. Bu takım da bir ara Türk takımlarının baş belalısıydı Avrupa'da. Kulüp Brugge. Belçika ekibi kendisi. Aa, Londra'nın diğer tarafı. Kendisini Chelsea olarak sevmeyiz. Arsenal. Kolaydı. Bir zorlaştırır gibi oldu. Sonra kolaylaştırdı sağ olsun yeniden. Bunu biliyordum ya. Bunu biliyordum. Kimdi bu? Freiburg olabilir mi? Freiburg diyorum buna. Freiburg. İşte bu. Neyim ben abi ya? Futbol dehası falan mı? Bunu da biliyorum. İngiltere yok. Lan kimdi bu? İskoçya'dan olması lazım. Ya İngiltere ya İskoçya'dan biri. Lan değilmiş ya. Krasnodar ne alaka? Köln. Almanya Köln. Podolski reisten tanırız kendilerini. Size yine fırsat vermeyi unuttum ama olsun. Böyle seri seri akıyor ya, aniden heyecanlanıp cevap verme isteği oluyor bende. Bu kulübü de tanırsınız. İngiltere. Van Dijk Liverpool'a buradan transfer olmuştu. Southampton diyorum ve eminim diyorum. Cevap da çıktı.
Oo, bayağı zor ya. Oğlum bunu nasıl bilebilirsin ki? Yani bunu bilen cindir. Allah çarpsın cindir yani. Şu an düşünüyorum da çok zor.
Answer is
Aa, çok zor değil de yani aklımda niye o, o logonun o köşesini tutayım ki? Oo, bu da bayağı zor. Aslında bu kartal simgesini tutmam lazım. Tanıdık da geliyor siması logonun ama Nice yok, aklıma gelmezmiş.
logo. Logo.
Bu da kolay. İskoçya ekibi, Rangers'ın rakibi Celtic F C diyorum.
The correct
İskoçya'nın en büyüklerinden biri kendisi. Bayağı da soru varmış yalnız ha. Neredeyse herhalde otuzda bitecek. Bunu da bilirsiniz. Bilmeyebilirsiniz gerçi. Udinese kendisi. Çok iyi bir takım değildir ama İtalya'da devamlı olarak oynar yani.
Next question. Next question.
Aa, bu çok zor işte. Bu ne ya? Şimdi neye benzediği de belli değil, anladın mı? Bu ne yani?
The logo is logo is
Augsburg. Ha, sıkıntı. Hiç anlamadım. Bunu da biliyorum ama size biraz daha süre tanıyayım. Bu arada ne hastalıkmış kardeşim ya. Bir türlü geçmedi ya. Ölüyorum resmen. Bologna bu arada. Söyleyeyim hızlıca. Ne? Oğlum nasıl bak böyle salak salak patlama anlarım oluyor ya. Bunu bilemeyen de etek giysin. Barcelona. Az öncekinin Milan'ı nasıl bilemedim ya. Koca Milan'ı bilemedim Allah çarpsın. Rezillikten başka bir şey değil. Oğlum kaç soru var lan, yeter. Kim bu? Boğa mı bu? At mı bu? Ne olduğu belli değil.
the answer the answer is
Torino. Aklıma gelmezmiş. Bonus soruymuş bu da. Şu anda ben biliyorum bunun hangi takım olduğunu. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz en son sorumuzu. Şimdi ikinci testimize geçtik. Darwin Núñez'in bir önceki takımı Benfica'ydı. Hakimi'nin bir önceki kulübü yanılmıyorsam Inter'di ama Inter'de kiralık oynamıştı sanki. Inter ya da Borussia Dortmund demek istiyorum. Tamam, Inter. Çünkü Inter'de kiralıktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum ama. Ha, Eder Militao'nun eski takımını bilmiyorum. Çok zor. İyi bir stoper oldu kendisi de. Ah be, aklıma geldi, Benfica diyecektim. Son anda ağzımdan çıkmadı. Bruno Fernandes'in de kolay bir soru. Biraz süre geçsin söyleyeceğim. Siz de düşünmeye çalışın. Sporting Lisbon. Son anda söyledim yine. Ulan tavşan dişli sinsi seni. Bir önceki kulübü Almanya'dan bir takımdı. Ya Bochum olması lazım ya da Augsburg olması lazım. İkisinden biri diye düşünüyorum. Hoffenheim mı? Bu renklerden karıştırdım büyük ihtimal Bochum'u. Marsilya'dan önce Inter'de oynuyordu şey Alexis Sanchez. Eminim. Bunda eminim.
answer is
Pek bir şey yapamamıştı. Hatta Arsenal'dan sonra Manchester United'a gitti ya. Rafael Leao da yanılmıyorsam Portekiz'den gelmişti ya. Galiba Porto, Porto'da mı oynamıştı? Yok, Lille'de oynamış. Doğru. Yani bunu bilemeyen de ne bileyim yani. Futbolu izliyorum demesin.
The logo is
Real Madrid. Barcelona tabii ki. Güzel gidiyoruz yani. En azından yüzde yetmiş yüzde seksen böyle bir başarı oranımız var gibi. Saymadım da. Liverpool'dan önce Southampton'da oynuyordu Virgil van Dijk.
question ten. Question ten.
Erling Haaland. Sever misiniz Erling Haaland'ı? Bence Mbappe daha iyidir ama Erling Haaland'a da bir sevgim vardır. Borussia Dortmund bu arada cevabımız. Bilemeyen etek giysin bunu da yani. Böyle anlamsız çok kolay sorular var. Çok zor sorular da var. Mesela Marquinhos yıllardır Paris Saint-Germain'de. Ama hiç de bakmadım yani kimden gelmiş kimden gitmiş diye. Şuna bak, zaten milattan önceki forma var üstünde.
At the end of the end of the video.
<laughs> Al Nassr'dan önce Real Madrid'deydi diyormuşum. Manchester United'daydı tabii ki. Ah be, neler çektirdiniz adama be. Skriniar'ın önceki kulübünü bilmiyorum abi. Bu anlamsız saçma bir kulüpten gelmiştir kesinlikle. İyi bir stoper aslında. Yani Sampdoria'yı hayatta bilemezdim.
Guess the following question.
Heung-min Son Bayer Leverkusen'den geldi. Hakan Çalhanoğlu'nla beraber oynadığını bilmiyorsunuzdur büyük ihtimal.
The answer is.
Sıcak bastı ya. İlaçlar terletiyor acayip şekilde. Alvarez kimden geldi? Şeyden geldi. Arjantin Ligi'nden geldi ama kimden gelmişti? Aa, River Plate miydi?
Guess the correct option.
Evet, River Plate.
Guess the answer.
Aa, bu, bu da zor soru. Ulan Gvardiol'un nereden bileyim ben şeyini? Hangi takımdan geldiğini.
Correct answer is. What is the correct answer?
Yani mantıken Hırvatistan'dan bir takımdan çıkması lazımdı ki oradan çıktı. Leicester City'den geldi bu arkadaşımız. Adını hatırlayamadım bir an ama seksen milyon euro para ödemişlerdi. Kendisi kronik sakat.
Question twenty.
Yakışmadı bu. Fofana.
Guess the correct option.
Ter Stegen. Aa, mesela Ter Stegen de çok ünlü bir oyuncudur ama aklıma şu an şey gelmiyor yani.
The correct alternative.
Bir önceki kulübü gelmiyor. Bu arada saçlarını Türkiye'de ektirmiş kendisi. Bayağı kelleşmişti kral.
What is the correct answer?
Türkiye bazı konularda harbi çok iyi ya. Ulan Martinez kimden gelmişti? Lautaro Martinez. Bak bu konuda bayağı eksikliğim varmış yalnız.
How many questions have you got right?
Bunu da bilemezsin be. Yani bilsem bile Arjantin'den bir yerden geldiğini logodan hatırlayamazsın yani.
And the answer is.
Kyle Walker Tottenham'dan geldi Manchester City'ye.
The correct alternative is.
Muhammed Salah'ın bir önceki takımı Roma'ydı.
The bonus
Şeyden beri takip ederim ben. Fiorentina dönemlerinden beri takip ederim. İyi bir oyuncudur. Rabiot. P S G'den gelmişti.
is
yirmi üç yaşındaydı. Bedavaya gelmişti Juventus'a. O ara Ronaldo Juventus'taydı. Çok büyük beklentilerim vardı kendisinden de. Hiçbir şey yapamadı. Hala da kötü yani. Hiç sevmem Rabiot'u. Axel Witsel. Bu galiba şeyden gelmişti ya. Borussia Dortmund'dan gelmiş olması lazım. Bir önceki orası.
now we continue with the next question.
Aynen. Böyle manasız oyuncuları bilebiliyorum ama çok ünlü oyuncuları bilemiyorum yani.
Question.
Bu da kolay. Zaten günümüz transferlerinden bir tanesi. Atletico Madrid'den geldi Chelsea'ye. Evet. Yine doğru cevap. Jeremy Gakpo. Ulan bu kimden gelmişti ya? Hollanda'dan geldi de yeni geldi hatta. P S V diyorum. P S V'den gelmişti yanılmıyorsam.
Can you guess the next?
İyi de skor katkısı yapmıştı da şimdi İngiltere Premier Lig'de patladı kendisi. Valencia'da. Oğlum Cavani gitmiş miydi lan Manchester United'dan? Bir önceki kulübü Manchester United'tı Cavani'nin.
Is
Acaba neler yaptı Cavani Valencia'da? Merak etmedim değil yani. Bernardo Silva'nın bir önceki kulübü Portekiz'den biri değildi. Monaco'ydu. Hatta Mbappe ile takım arkadaşılardı. Hatırladım.
question thirty. Can you guess the next question?
Benzema'nın bir önceki kulübü yıllar yıllar önce yapılan bir transferdi ama Fransa'dan Lyon'du bir önceki kulübü.
The logo is
İstikrar abidesi ya. Nasıl kazandı balonları? Vallahi helal olsun. Şimdi evet, sıkıntı bir soru değil. Bir önceki kulübü Brentford'tu. Bir an Tottenham diye isim geldi de kalp krizinden önceydi o. Hatta kalp krizinden önce Inter'de oynuyordu. He, McAllister'ı bilemem abi.
and the answer is
Çünkü Brighton'dan önce ne yapıyordu hiç bilmiyorum ama büyük ihtimal Güney Amerika'da bir kulüpte oynuyordur diye düşünüyorum. Evet yani iyi de düşünmüşüm. Stones muydu bu? Laporte. Laporte kimle oynuyordu? Şey, Atletico Bilbao olması lazım. Manchester City'nin belgeseli vardı, orada izlemiştim. Bu Atletico Bilbao kendi bölgesi haricinde insanları oynatmıyor ya. Aa, bunu da bilemem. Bu Fofana kim abi ya? İsmini bile ilk defa duydum yani.
the answer is
Datro Fofana. Molde. Gerçek scoutlar bilir yani bir tek bunu. Bu kim oğlum? Yüzü gizlenmiş.
correct
Harry Maguire. Bir önceki kulübü Leicester City.
secret question.
Çöp.
Guess the football team.
Kevin Adeyemi miydi bu? Aynen. Şey, Red Bull Salzburg olması lazım. Evet, Red Bull Salzburg.
The answer is For more challenges, I recommend you watch these videos.
Biliyorum abi ya. Bende de var ufak çaplı bir squatlık var da.
Check if you answered our secret question from the previous video correctly.
Bazı oyuncuları bilemeyebiliyorum.
See you in the next challenge.
Ee, sen, sen Maximin önceden şeydeydi diye hatırlıyorum.
The correct answer is
Ren. Ren'deydi. Ren ya da Nice. Nice'teymiş bak, doğru bildim. Çünkü o zamandan da biliyordum, böyle skill'leri falan çıkıyordu.
secret question.
Bu da yeni bir transfer Mudryk. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu tarz içerikler istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de ona göre bu tarz içerikleri daha fazla yapmaya çalışırım. Tekrardan uzun süredir video atmadığım için kusura bakmayın. Aslında uzun süredir değil de üç gündür atamadım. Hastaydım. Aslında bu videoda stoktu zaten. Giriş ve çıkış videolarında üstümün farklı olduğunu fark edersiniz de videoyu editleyecek bile halim yoktu yani. O yüzden yapamadım. Tekrardan teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.